Esma zikri önerileriniz var mı? Hangi esmaları zikir olarak çekmemizi buyurursunuz acaba? Sizi Allah için seven bir garip olarak himmet ve dualarınıza muhtacım efendim.
Allah razı olsun. Esma olarak hangisini, hangi isimleri zikretmemiz gerekir? Kardeşimiz bunu soruyor önce. Allah'ın bütün isimlerini öğrenmemiz gerekir ki gerçek manada Allah'a iman etmiş olalım. Sadece bir zikir olarak değil. Önce öğrenmemiz gerekir. <clears throat> Allah'ın isimlerini öğrenip, anlayıp bu isimler bende nasıl tecelli eder, etmiş mi, etmemiş mi ya da ne kadar etmiştir onu anlamaya çalışmamız gerekir. Yani Allah Rahim'dir. Rahman ve Rahim'dir. Bakacağız kendimize. Hayatı yaşarken Allah rahmetiyle nerede, ne zaman, nasıl tecelli edip bana muamele etti? Ona bakmamız gerekir. Anamız da rahmet etti, babamız da rahmet etti, kardeşimiz de rahmet etti. Büyürken sürekli onlardan rahmet gördük. Evet, en basitinden doğarken Allah'ın Rahman ve Rahim ismi tecelli ediyor. Allah rahmet etti, rızkını gönderdi. İkramda bulundu, yardım etti. Kendine bakıp o isimle beraber Allah ile muhatap olması gerekir. Sonra bu isim bende de tecelli etmiş mi? Ne kadar tecelli etmiş? Ben de rahmet ediyor muyum? Kime rahmet ettim? Ne kadar rahmet ettim? Ne kadar rahmet edip o rahmetin gereğini yerine getirdim. Yardım ettim, yardımcı oldum. Zahiri olsun, manevi olsun. İsmi anlamak için tefekkür etmesi gerekir. <clears throat> Allah'ın kendisine isimleriyle nasıl tecelli edip nasıl muamele ettiğini anladıkça Allah'a karşı marifeti artar, muhabbeti artar. Rabbinin yakınlığını, Rabbinin kendisine kendisinden daha yakın olduğunu, her anda onu imtihana tabi tutarken rahmetiyle, isimleriyle, ikramıyla, affiyle, mağfiretiyle ya da onu koruyor. Evet, Allah müheymindir, gözetler, hafizdir, korur, muhafaza eder. Nasıl koruduğunu, muhafaza ettiğini, evet, tefekkür eder. Allah'ın yakınlığını anlamak için tefekkür etmesi gerekir. Elbette ki tefekkür ederken bir de bu ismi zikretmesi gerekir. Dolayısıyla herhangi bir ismi sadece zikir olarak değil, bütün isimleri Tefekkür ederken, zikrederken, evet, Allah'ın El Esmaül Hüsna'sını anlatırken nüzul sırasına göre anlatmıştık. Nüzul sırasına göre. Bu tefekkürün de nüzul sırasına göre olması gerekir. Herhangi bir ismi ayrıca zikretmek ayrı şeydir. Ama bütün isimleri öğrenip, anlayıp, tefekkür edip zikretmek ayrı şeydir. Her gün mutlaka 2 sefer, 3 sefer, sabah kalkarken, akşam yatarken bir sefer El Esmaül Hüsna'yı hepsini, 99 ismi evet okuması gerekir. Tabi manalarıyla beraber. Şöyle 1-2 dakika, her biri 1 dakika, yarım dakika ya da böyle zaten birkaç sefer böyle tefekkür etti mi, söylediğinde hemen o tefekkür de olmuş olur. En azından 99 ismi okuması gerekir. Sonra duruma göre isimler okunur. Bütün şiddetiyle mesela gönüle bir isim gelir, o ismi zikretmek ister. O anda ona ihtiyacı var. O anlıktır o yalnız. Ertesi gün farklı olabilir, başka bir isim gelebilir. Ama ismi zikrederken bir de tefekkür edip anlamaya çalışması gerekir. Nasıl ki vücudun gıdaya ihtiyacı varsa, her türlü gıdaya ihtiyacı varsa, ruhun da, gönlün de Allah'ın isimlerini zikretmeye ihtiyacı vardır. O anda ona açtır yani. Onun için onu ister. Evet, onu yapması gerekir. Bir gün, 2 gün, 5 gün artık her neyse bakar ki başka bir isim geldi. Veya bir ayet geldi. Sıra ondadır. Onu zikretmesi gerekir. Onu tefekkür etmesi gerekir. Zikirle beraber tefekkür. Evet. Bir de özel olarak mürşidin verdiği zikir ayrı şeydir. Onunla yolculuk yapıyor çünkü. Evet.